Geçtik. Şimdi ne oyunu seçtim? Hayır, aslında ben bunun bilgisayar versiyonunu çektim. Bilgisayarı gösteren bu oyun çıktı. Gerçekten. Ve ben o kısmı yanlışlıkla çıkarttım. Yanlışlıkla yaptım bunu. Çıkartmadım da. Şey, yanlışlıkla kağıdı durdurdum. Yani bitirdim. Hadi. Tamam. Bir yemek yiyeyim. Yiyor. Ha bu arada bu oyunda şöyle bir hata var. Bu Hio var ya. Ben bu Hio'yu yiyeceğim. Şu P'yi yiyeceğim. Canım aşağıdığını falan. Şundan. Hio. Pi görevi görevi. Pi ne, ne oluyor? Pi can üfürüyor. Seksenim aşağıda ama istediğimi yiyeyim. Ben şunu şu Pi'yi yiyeyim. Pek de gerek yok. Öldüğümde başka oyuna geçiyoruz. Bitirdiğimde ikinci peşine geçeceğiz. Ah, yaptım. Ama keşke yemek yeseydim. Ama bunu herhalde yaparım. Yaptım ya. Hem dört canım kaldı. Hemen şuradan bir tanımış. Aa yok. seksen sanmıyormuş. Ha şurada durayım. Aa yanlış yerde. Şuraya geç. Yaptım. Yemek yemeyeyim. Şu an canımız iyi ölmeyiz. Yaşarız herhalde. Aa yaşları da ara.
Oo. Ölmedim. Tamam biz. Tamam. Ama şimdiden şu kazandırmışlar oyun değişiyor. Şimdi diyeceksiniz ki Minecraft falan neden eklemedi? Şundan. Ma hmm. Şimdi Brawl Stars ekleyeceğim, sadece bu maç çekti. Minecraft'çı bir saat falan uçaktı. Bir saat falan uzundu. Bey'in Papyrus ise tamam yaptım. Tamam. Ben şu bir noodle yiyeyim. Abi çok çok daha okuyor lan. Bak bunu hem daha geç geliyorlar hem de çok daha ay, geç atış ediyorlar. Abi bak. P'min ben şey diğer saldığında yirmi falan üstündeyim. E bu hep kandı yüksek olmuş. Anladım.
Sanırım tam bir oldu. Sağdı bitti. Sıfır ah be. Şey yapardım. Sıfır aşağı mı? Nüfus alacağım. Umre. Olmuyor şu an. Hayır şanslı şunu. Ah. O zaman şimdi yeni oyunumuza geçeyim bir dakika. Merhaba, devam ediyorum. Burada şimdi ne? Çevir dedim. Ne geliyor? Ne geldi ya? Eyo şans. Şimdi bunu şey bir dakika. Heh, burada. Ve tak. Artık Eyo şans yok. Son. Şişe şöyle mi oynuyor? Dur hatta dur şurada. Şuradan göstereyim. Bak geçen sefer bu vardı. Bak şimdi bükedikeyim. Şöyle yapayım. Karta dur. Heh. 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 Şu ikisini yükledim. Diğerlerini yükledim. Şimdi oyunumuza geçeyim. Geldim oyunumuza, buradayım. Bunu daha önce oynadığımız için biraz saldığını tahmin edebiliyorum. Ama diğer diğer şey diyeceksiniz ki diğer diğer şans videosunda da yaş bir şansı vardı. Onun neden saldığını bilmiyordun diyeceksiniz şeye. Şimdi söyleyeyim. Ona çünkü o kadar gitmemiştim. Burada duracağım. Bak. yirmi eviyim. İsmim yok. Şimdi söylüyorum. Eğer kırmızı kemik geldi hasar yersen baya ekran görüntüsü, ekranın görüntüsü kötüleşiyor ama maviye değersem, maviye hasar yersem hiçbir şey olmaz. Hasar.
Sen yine yemişi. Öldüm ya. O şu an hemen geçiyorum yine bilgisayara geçip. Bu sefer üç dakika sürmüş. Geldim. Bu da maaş nerede? Ya maaş. Bu da. Nerede bu da tamam. Çeviriyoruz. Şu ana kadar hiç sadece iki tane çevirdik ve şu an hiç oynadıklarımızdan gelmedi. Ay yükledik gelmişten. O zaman ben bunu deyip geliyorum. Nerede? İnsan. Bu da. Yine. Hmm. Dur. Bu da tamam. Şu an bu dört oyun kaldı. Yüzde elli ihtimali yeni yüklenenlerden gerçek, şöyle tutayım. Yüzde elli ihtimali de bunlardan gerçek. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bir sorun var. Şey ekran. Şimdi burada da tane oyun var. Minecraft var. Mario Madness. Undertale Stronger Than You. Bunu oynamayacağız. Bunu şey, bu ortak bilgisayar şey, bu benim değil. Şey, burada Mario Madness Belki diğer videoda oynayayım mı oynamıyorum onu söyleyeceğim. Ama en baştan oynayacağız benim. Yani bir dakika ya. Heh. Diğer videoda oynayacağız. Bu videoda oynamayacağız. Ama şöyle olacak. Yani ekran böyle olacak. Evet mi? Hayır. Bunu yorumlara yazın. Şimdi ben oyuna geçip geliyorum. Geldim. Bu da Sun.
Yani bir şey, yanlışlıkla bir şey yaptım. Aslında bunu yemeyeceğim aşağı. Bu çana çarpıyor. Daha demin yanlışlıkla mavi hareket ettim. Hava, hava, hava. Tamam. Yanlışlıkla P'yi yedim ya. Bir şey olmaz herhalde. Hayır, sıfır yaşar mı? Sıfır yaşar şey yaparsak var ya çok şey olur.
Hani tahta kullanıcısı şey var ya.
Ah be. Bu şansı biliyorum ya. Bu şans benim en sevdiğim şanslardan biri. İlk şansta. Çok güzel. Komikti. Ah. Ah. Oğlum ben baya, baya fazla piyosu dedim. Ah. Gel ya. Son Onu yok ettim. İnşallah yanlış kararı vermemişimdir.
Mavi değersek ne oluyor? Hasar mı yiyor? Ama şimdi hatırladım. Bu piyade en alttaki gerçek hepsi farklı sırada sanıyor. Garip garip. Yani en alttaki gerçek en alttan. Öyle. Ben bu, ben, ben bu şansı hiç sevmiyorum. Ama geçiyorum. Ama bunda kesinlikle hasar yiyorum. Bunda kesinlikle hasar yiyorum. Hatta öyleyim de. Üç kere demeyim arası bana. Bir. İki. Şimdi yepyeni. Ha, söylemeyi unuttum. Bunda uygulama girdiğinizde beklemeden diye katıyor. Bir saniye. Tamam, geri geldim. Bu sefer oyunumuzu seçiyorum. Ne çalışmıyor yine ya. Tamam gel. Nokta dönüyor dönüyor. Mario seksen beş geldi. O zaman hemen Mario seksen beşin bir şey giyeyim. Evet, buradan başlattım. Ya da ben de bilmiyorum. Ve bu modda olacak. Hmm. Ya şöyle yapacağım ya bu beş tane seçimle yapacağım. Ve o beş tane yapacağım şu an. Veya bir tanesini. Ben iki tanesini yapayım en iyisi. İki tane iyi değil. Kafi değil. Ah. Koş. Ha, burada şu eğer ma eğer Mario Madness V iki oynamamı istiyorsanız ama istiyorsanız oynayacağım. Ama şöyle oynayacağım. Bunu iki parta bunu iki partta yapacağım.
Okul çöpe mi?
Ve söylüyorum. İki part yaptım ama ben de yük yok ve ben bayağı yer yedim. Ama ben gittim yer yediğim için ayıkı diyeceğim. Ayıklandığında ise tamam. Dedim ki oğlan hayat oraya atlayayım. Bakın ne oldu. Öldüm. İlk canım doğru. Demiştim ki iki defa ölürsem. Bitti. Ama hesaplarıma göre ve bu doğru. Denedim. Eğer bu moddayken şey oynarsam şeyi bunu oynarken eğer hiç hiçbir takılmadan gidersem Mavi gelmeden yanıma, Mavi görmeden parka koşmaya uğraşıyorum. Küçük basit ama baştan ölebilirsiniz. Aa. O zaman yeni oyunumuzu geçelim. Hadi bay bay. Bay bay dedim de yeni oyun için ve şu an daha yüksek oranla yüzde yetmiş beş oranla yeni oyun. Hemen geliyorum. Geldim. Burada. Ya mouse nerede? Ama iki tane, bir tane oynuyor şunlar. Hiç bu ikisi gelmedi ha. Oyun. Bak hiç bu ikisi gelmedi dedim, hemen kill şans geldi. O zaman yepyeni oyunumuza geçeyim.
Şeyim yepyeni oyuna geçip geliyorum. Geri geldim. Şimdi çekmeyin derseniz oyunu bozukmuş. Oyun bozuk. P C sürümünü yüklemişim ben. Hatta dur sesini şimdi burada, bu arada yükleyeyim. Ben hemen geliyorum bir dakika. Bunu al. Neyse. Buraya yaşlanmış şeyi yaşıyorum. Bunu yaşıyorum sonra buradan bu. Buradan no control. Şöyle tıklıyoruz. Buradan da buna. Sonra bilgisayarda ben de bu, burası böyle gözüküyor çünkü mouse meme yaptım. Ama bak, bu da buradan geliyormuş. Bak şimdi size gösteriyorum. Eğer an, eğer oyunun başında böyle bir şey varsa bu doğru. Ama eğer böyle bir şey, eğer böyle kalırsa onu silmeniz gerektiği anlamına gelir. Diyeceksiniz ki neden? Şundan. Oyunlar öyle açılmaz. Bu... Eğer dur. Aslında bir dakika ya. Ben bunu yükleyeyim mi? Bak diyor ki versiyon with some controls mobile cache. Bunu Türkçeyi nasıl çevireceğim? Bir dakika. Ya fotoğraftan attı. Dur. Heh. Buradan Türkçe değil. Türkçe. O tamam. Bak şimdi diyor ki hiçbir kontrol içermez sürüm. Bu iş için bazı kontrol ve mobil tuşu içeren versiyon. Yani benim bunu indirmem gerekiyor. Ama ben bunu indirmiyorum. Aslında ben bunu indirip sonra oyuna gideceğim. Bir dakika ya, mantıklı yandı. Buna hiç gerek yokmuş. Bunu geliyorum bir saniye.